Herkese merhabalar. Uzun zamandır YouTube videosu çekememiştik. Bugün bu videonun maksadı malumunuz beş Kasım iki bin yirmi üç tarihinde İ H H denilen İnsani Yardım Kuruluşu'nun İncirlik Üssü'ne yönelik olarak yapmış olduğu eylem demiyorum ben, saldırı icra edildi. Bunun sonucunda basına da yansıdığı üzere çeşitli taşlamalar ve olaylar çıktı. Seyretmiş olduğum görüntüler zaten kabul edilebilir değildi. Konuyu araştırdım. Araştırdığım zaman evet, bu konunun yargıya taşınması gerektiğine inandım. Ve bu konunun masum bir eylem olmadığını şimdi sizlere ispatlayacağım. Bakın, beş Kasım iki bin yirmi üç tarihinden önce, bir hafta önce İ H H Başkanı Bülent Yıldırım İsrail'in Gazze'ye yönelik yapmış olduğu saldırıyı durdurabilmek adına Amerika Birleşik Devletleri'ne bir eylem gerçekleştirecek. Böylece İsrail'in saldırılarını protesto edip durdurabilmek amacıyla, elini güçlendirmek amacıyla İncirlik Üssü'ne yürüyelim diye bir çağrıda bulundu. Bunu yaptığı tarih Ekim ayın sonu, yirmi sekiz Ekim sanırım. Fakat bunun on gün öncesinde mecliste Hulusi Akar'ın Milli Savunma Komisyonu Başkanı olarak yaptığı bir konuşma. Bunu da size göstereceğim. Buna rağmen İncirlik Üssü'nün sanki bir A B D üssü gibi kabul edilerek, insanları provoke ederek İncirlik Üssü'ne doğru toplanmalarını ve eylem yapmalarını istemiştir. Bülent Yıldırım'la ilgili önce birazcık bir geriye gidelim. iki bin on tarihine gidelim. Mavi Marmara baskınının provokatörü diyelim. Onun sözde Gazze'ye yardım amacıyla oluşturduğu insani yardımın İsrail askerleri tarafından durdurulması, karşı konulması ve sonunda dokuz Türk, birisi Amerikan asıllı on kişinin ölmesi, şehit olmasıyla sonuçlanmıştır. Peki Bülent Yıldırım'a iki bin on altı yılında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan nasıl seslenmiş biliyor musunuz? Bakın şöyle seslenmiş.
Siz kalkıp da Türkiye'den böyle bir insani yardımı götürmek için günün başbakanına mı sordunuz? Biz zaten oraya gerekli yardımı Gazze'ye bugüne kadar hep yaptık, yapıyoruz. Filistin'e yaptık, yapıyoruz. Ama bunları da yaparken bizler bir yerlere gövde gösterisi olsun diye değil, her şeyi uluslararası diplomasi neyse bu diplomasi içinde yaptık, yapıyoruz.
Şimdi siz Bülent Yıldırım'a direkt sana ne? Türkiye'nin dış politikasını ben belirlerim. Bunu da nasıl yapacağımı ben bilirim yönündeki söylemleri sanki kendisine yapılmamış gibi, bu ikazlar kendisine yapılmamış gibi tuttu. Yine Türkiye'nin dış politikasını ilgilendiren bir hususta kendi başına bir eyleme kalkıştı. Bülent Yıldırım Cumhurbaşkanına baş kaldırıyor. Bülent Yıldırım Cumhurbaşkanını dinlemiyor. Yani bunun devletin başı olarak benim ağrıma gidiyor ya. Sen nasıl devletin başını dinlemezsin? Eğer ki Cumhurbaşkanı'nın söylediklerini ve bir önceki eylemin sonucunda da on kişinin hayatını kaybettiğini göz önünde bulundurursak İncirlik üssüne yönelik olarak bir eylem gerçekleştirmesini masumane göremem. Bu kapsamda hazırlamış olduğum dilekçede Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu konuşmayı da yazdım ve Bülent Yıldırım'ın da buna uymadığını belirttim. Yine konuşmamın başında ifade ettiğim on sekiz Ekim'de AK Parti Milletvekili, aynı zamanda eski Savunma Bakanı, Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar'ın büyük bir şiddetle yapmış olduğu konuşmada İncirlik Üssü'nün Türk üssü olduğunu ifade eden sözlerine bir kulak verelim. Diyor ki İncirlik diyor, tamamen Türkiye Cumhuriyeti'nin mülkünde olan bir yer. Türk Devleti'nin bayrağı orada dalgalanıyor. Başında da bir Türk komutan var diyor. Ben de İncirlik'te görev yaptığım için durumun ne olduğunu yakinen çok iyi biliyorum. Orasını Amerikan üssüymüş gibi algılanmasına dahi tahammül etmiyorum. Orası bir Türk üssüdür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne aittir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti istediğine, istediği şekilde kullandırma hakkına sahiptir. Ha, Amerikalılar orayı kullanmasın. Aynı fikirdeyim, kullanmasın. Devletimiz buna müsaade etmesin. Ama Bülent Yıldırım'ın işi değil bu. İncirlik üssünü Amerikalılar bir müddet kullanmasın veyahut da kullanma hakları kısıtlansın. Buna varım ama bu iş devletin vereceği bir karardır. Bir yardım kuruluşunun haddine düşmez. Efendim bir de hadi eyleme bakalım. İcra edilen eylemde ne olmuş? İcra edilen eylemde sözde İ H H'nın toplanarak gitmiş olduğu bu eylemde dava dilekçemde de dava dilekçeme de koydum. Hizb-ut Tahrir'in terör örgütünün flamaları açılmış. Bayrak demiyorum. Flamaları açılmış. İ H H senin bu terör örgütlerle bağlantın nedir? Açıklasın. Bakın ben her özel kuvvetler mensubu gibi bazı şeyleri yaşamış ve farkında olan birisiyim. İnsani yardım kuruluşlarının nasıl çalıştığını, ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Çünkü görev yaptığım yerlerde insani yardım kuruluşu maskesiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin altını oyan yardım kuruluşlarına şahit oldum ben. Yabancı yardım kuruluşlarıydı bunlar. O yüzden insani yardım kuruluşları hassas bir konudur. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin amacına, hedefine hizmet mi ediyor yoksa dinamit mi koyuyor, iyi bakmak lazım. O yüzden İ H H'nın yapmış olduğu bu eylemde terör örgütü Hizb-ut Tahrir'in bayrakları neden açılıyor? Efendim orada mı açmışlar? Konvoyda bile var. Konvoyda bile gidiyorken, İncir'e gidiyorken Hizb-ut Tahrir'in flamaları açılmış vaziyette. Ve gidiyorsun, Gidiyorsunuz, burada emniyeti ve güvenliği Türk askeri tarafından alınan ve orada da Türk polisini taşlıyorsunuz. Devlet malına zarar veriyorsunuz. Oradaki insanların görevi yapmasına engel oluyorsunuz. Kabul edilemez. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bunu kabul etmiyorum. İçime sindiremiyorum. Devlet yetkililerimizin de içine sindirememesi gerekir. Bu eylemde valilik izin vermiş midir? Eğer valinin izni varsa Adana valisi büyük yanlış yapmıştır. Cumhurbaşkanı'na sorması gerekiyordu. Eğer izin verilmediyse ayrıdır. Bu İ H H'nın yapmış olduğu art niyetli eylemi normal görmüyorum ve bir ikazda bulunmak istiyorum. Bunlar test eylemleri olarak görüyorum. Test eylemleri. Neyi test ediyor? Bakıyorlar. Bir işaret verdiğimiz zaman, bir çağrı yaptığımız zaman ne kadar bir grup topluyoruz? Kaç kişi geliyor? Nasıl bir destek alıyoruz? Efendim güvenlik güçleri, kolluk güçleri bu konuda bize ne kadar destek oluyor yahut da engel oluyor? Kamuoyu bize nasıl yaklaşıyor? Bunları test ettikleri eylemler olarak görüyorum. Daha büyük eylemlere hazırlık olarak görüyorum. O yüzden İ H H sadece insani yardım yapsın. Devletin işine karışmasın. Bu İ H H'nın, Bülent Yıldırım'ın işi değildir. Devlet görevini yapar. Bu endişelerden yola çıkarak Adana Başsavcılığına suç duyurusunda bulundum. Gereğini yapılacağına inanıyorum. Her tarafından suç akan bu eylemin Adana Başsavcılığı tarafından davaya kabul edilerek, ilgililerin tespit edilerek benim polisime taş atanı, devletin aracına, bizim vergilerimizle alınan o araca zarar verenlerin tespit edilerek gereğinin yapılmasını ve bu tür eylemleri provoke ederek planlayan, organize eden şahsın da hesap sorulmasını bu yazmış olduğum dilekçeyle talep ettim. Umarım hasıl olur sonuç. Olmasa da biz mücadelemize devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.